Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Bugünkü konumuz yine farklı bir konu. Tarihte şifreleme teknikleri. Ben bu paylaşımı sınava yakın bir zamanda paylaşmak istiyordum. Ancak öğrenciler daha kısa sürede istedikleri için hemen paylaşma gereği duydum. Ee, hazırsanız ben başlamak istiyorum. Umarım işinize yarayacaktır. Umarım sınavda yapabileceksinizdir. Başlamak istiyorum hemen. Hazırsak başlıyoruz. Şimdi sevgili arkadaşlarım, ilk şifremiz Cakas. Peki Cakas ne? Cakas Atatürk'ün Çanakkale'de savaştığı cephelerdir. İlk olarak Conk Bayırı, daha sonra Anafartalar, daha sonra Kireçtepe, ondan sonra Arıburnu ve en son Seddülbahir'dir. Biz bunlara ne diyoruz? Kemal yeri diyoruz sevgili arkadaşlarım. Atatürk'ün savaştığı cepheler şifremiz Cakas'tır. Conk Bayırı, Anafartalar, Kireçtepe, Arıburnu ve Seddülbahir. Biraz bekleyeceğim sizler için, ekranı kırpmanız için. Sevgili arkadaşlarım, ekran görüntüsü alın diye bir iki saniye bekleyeceğim. Sonra diğer şifreleme yöntemimize geçeceğiz. Şimdi geldik bir diğerine. Erzurum Kongresi'ne katılan ve katılmayan iller. Şifremiz katılanlar Best One. Sevgili arkadaşlarım, yani Bitlis, Erzurum, Sivas, Trabzon ve Van. Katılamayanlar ise bazı sorunlardan dolayı katılamayanlar ise şifremiz Met. Yani Mardin, Elazığ ve Diyarbakır'dır. Değerli arkadaşlarım, anladık değil mi? Erzurum Kongresi'ne katılan iller Best One, katılamayan Met. Katılanlar Bitlis, Erzurum, Sivas, Trabzon, Van. Katılamayan ise Mardin, Elazığ ve Diyarbakır'dır. A Y T'de ne olur ne olmaz değil mi? Karşımıza çıkabilir. Bu da bu şekildeydi. Diğer şifreleme tekniğimize geçeceğiz hemen. Bir diğer şifremiz, çoğu öğrencim yorum yapıyor hocam milat ne diye. Milat birinci İnönü Savaşı'nın sonuçlarıdır sevgili arkadaşlarım. Sıralama değildir, sadece sonuçlardır. Moskova Antlaşması Sovyet Rusya ile imzalandı. İstiklal Marşı'nın kabulü, Mehmet Akif Ersoy tarafından kaleme alınan marş milli marş olarak kabul edildi. T B M M Londra Konferansı'na davet edildi. Ayrıca Afganistan ile dostluk antlaşması yapıldı ve T B M M'yi tanıyan ilk Müslüman devlet Afganistan oldu ve Teşkilat-ı Esasiye Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk anayasası olarak bilinmektedir. Birinci İnönü Savaşı'nın sonuçları milattır. Moskova, İstiklal Marşı, Londra Konferansı, Afganistan ile dostluk, Teşkilat-ı Esasiye. Umarım kafanızda soru işareti kalmamıştır. Hemen diğer şifreleme yöntemimize geçeceğiz. Geldik bir diğerine. Bu şifremiz Hırbu. Bunu hiç unutmazsınız bence. Hırbu ne demek? Lozan'da çözüme kavuşmayan sorunlardır. Yani sonraya bırakılan sorunlar değerli arkadaşlarım. Hatay sorunu. Biliyorsunuz ki bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Hatay anavatana katılacaktı. Irak sınırı Ankara Antlaşması ile bin dokuz yüz yirmi altı. Rum Patrikhanesi Medeni Kanun ile birlikte siyasi yetkilerine son verildi. Boğazlar Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile boğazları alıyoruz. Osmanlı borçları özellikle Fransa ile sonraki döneme bırakılmıştır. Lozan'da çözüme kavuşmayan sevgili arkadaşlarım. Yani sonraki sürece bırakılan. Anladık değil mi?
Birazcık çözülmüş ama sonraki süreçte tamamıyla çözülecekti zaten. Şifremiz Hırbu, Hatay sorunu, Irak sınırı, Rum Patrikhanesi, Boğazlar ve Osmanlı borçları. Zaten bundan sonra denememiz var. A Y T denememiz var. Bununla ilgili bir soru var. Kaçırmamanızda büyük fayda olacaktır. Gelelim bir diğerine. Diğer şifremiz birinci Balkan Savaşı sevgili arkadaşlarım. Şifremiz Büyüsek. Değerli arkadaşlar. Yani küçük harfleri almıyoruz. Bulgaristan, Yunanistan, Sırbistan ve Karadağ. Kime karşı? Osmanlı İmparatorluğu'na karşı. Birinci Balkan Savaşı'na katılan devletler Bulgaristan, Yunanistan, Sırbistan ve Karadağ. Şifremiz Büyüsek. Kime karşı? Osmanlı İmparatorluğu'na karşı. Bu da bu şekilde. Bir diğerine bakalım. Birinci Balkan'dan sonra şimdi İkinci Balkan Harbi'ne bakalım. Şifremiz Roxy. Sevgili arkadaşlarım. Başka bir ülke daha katıldı. Romanya katılan diğer devlettir. Osmanlı, Karadağ, Sırbistan ve Yunanistan'dı. Birinci, İkinci Balkan Savaşı'nın sebebini biliyoruz. Bulgaristan daha çok toprak kazandığı içindi sevgili arkadaşlarım. Bunlar Bulgaristan'a karşı cephe alacaklardı. Farkındaysanız Bulgaristan'ı eklememişim. Çünkü bunlar Bulgaristan'a karşı olacaktı. Roxy'yi anladık değil mi? Romanya, Osmanlı, Karadağ, Sırbistan ve Yunanistan. Bu şifreme, şifreleme tekniğimiz de bu şekildeydi. Diğerine bakalım şimdi. Bir diğeri çok önemli. Sevgili arkadaşlarım, şifremiz Kapsar ya da Boraks. Misak-ı Milli kararları. Sevgili arkadaşlarım, soru karşınıza çıkarsa hangisi Misak-ı Milli kararlarında alınan e, gelişmelerden biri değildir? Bir dakika toparlayamadım. Hangisi Misak-ı Milli'de geçen konulardan biri değildir diye sorarsa bunları alacaksınız. Kapsar şifremiz, kapitülasyonlar, Araplar, boğazlar, sınırlar, azınlık hakları, referandum. Değerli arkadaşlarım, anladık değil mi? Şifremiz Kapsar veya Boraks. Bu da Misak-ı Milli kararlarıdır. Diğerine bakalım şimdi. Bir diğeri Balkan Savaşları'nda kaybettiğimiz topraklar. Şifremiz Tema. Sevgili arkadaşlarım, Trakya'yı kaybettik. Ege Adalarını kaybettik. Makedonya'yı kaybettik ve Arnavutluk zaten Osmanlı'dan ayrılan en son azınlıktı. Balkan Savaşları'nda kaybettiğimiz topraklar iki bin on sekiz yılında sorulmuştu. Ö S Y M şıkların arasına Bosna Hersek'i eklemişti değerli arkadaşlarım. Şifremiz Tema, Trakya, Ege Adaları, Meka-, Makedonya, Makedonya değil Makedonya ve Arnavutluk. Balkan Savaşları da bu şekilde kaybettiğimiz topraklar. Tamam. Bir diğer şifreleme yöntemimiz zararlı cemiyetler. Sanırım bir arkadaş yorum yapmış, hocam bu cemiyetlerin şifresi ne diye. Şifremiz Tamek. Meyve suyundan hatırlarsınız artık. Taşnak ve Hınçak. Alyans Cemiyeti, İsrailit, Yahudilerin kurduğu Mavri Mira, Etnik Eterya ve Kardos Cemiyeti. Sevgili arkadaşlarım, şifremiz Tamek. Bunlar zararlı cemiyetlerdir. Yani azınlıklar tarafından kurulmuş cemiyetlerdir. Tamam. Bu da bu şekilde.
Geldik bir diğerine, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kurucuları. Baş kurucu Kazım Karabekir'dir. Şifremiz Karar sevgili arkadaşlarım. Kazım Karabekir, Ali Fuat Cebesoy, Refet Bele, Adnan Adıvar ve Rauf Orbay sevgili arkadaşlarım. Bu kişiler hakkında kısaca bilgiler verecek olursak eğer Kazım Karabekir'i hep Kazım Karabekir'i hepimiz tanıyoruz zaten. Gümrü Antlaşması'nı Ermenilerle imzalamıştı. Ali Fuat Cebesoy oldukça önemli bir kişidir. Mustafa Kemal'in yakın arkadaşı olarak bilinir. Ee, Milli Mücadele döneminde zaten Batı cephesine at- atanacaktı Mustafa Kemal tarafından. Refet Bele de oldukça önemli bir kişidir. Adnan Adıvar Halide Edip'in eşidir. Rauf Orbay Felah Vatan grubunun başkanı olup Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalayan kişidir. Sevgili arkadaşlar, bu şifremiz de bu şekilde. Geldik bir diğerine. Sevgili arkadaşlarım, bunlar vilayeti sittedir. Yani altı ildir. Hani Mondros'ta geçiyor ya, yirmi dördüncü maddede geçiyor. Eğer vilayeti sitte'de herhangi bir karışıklık çıkarsa orada Ermeni devleti kurulacaktır deniliyordu. Hatırladık değil mi? Şifremiz Sevdep, Sivas, Erzurum, Van, Diyarbakır, Elazığ ve Bitlis'tir. Buraya yanlışlıkla gittik. Kemal yeri yazdık. Çaktırmayın orayı. <laughs> Zaten bir önceki paylaşımlarda Mısır'ı Hindistan'a almışız. Siz orada da hiç beni uyarmamışsınız. Allah belanızı vermeye. Orada niye beni uyarmadınız? Harita sorusunda T Y T'de e, Mısır'ı Hindistan'a getirmişiz. Ey Allah'ım. Anladık değil mi? Sevde altı il sevgili arkadaşlarım. Vilayet-i Sitte, Sivas, Erzurum, Van, Diyarbakır, Elazığ ve Bitlis. Şimdi geldik Balkan Antantı'na katılan devletler. Şifremiz Tayyar. Küçük harfleri almıyoruz sevgili arkadaşlarım. Biliyorum bu konudan muafsınız ama belki K P S S grubu izler. Onların da işine yarar. Bundan sonra bir şifre daha vereceğim. O yüzden bir yere ayrılmıyorsunuz. Türkiye, Yugoslavya, Yunanistan ve Romanya Balkan Antantı'na katılan devletlerdir. Şifremiz Tayyar. Sevgili arkadaşlarım. Unuttuğum bir şi- diğer bir şifre sevgili arkadaşlarım, palyaço. Palyaço ne demek? Palyaço şu şekilde demek, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulan devletlerdir. Polonya, Litvanya. Dinliyorsunuz değil mi? Polonya, Litvanya, e, Çekoslovakya, daha aklıma gelmeyen palyaçoyu dedik de ben niye hatırlamıyorum? Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulan devletler sevgili arkadaşlarım. Polonya, Litvanya e, ve Çekoslovakya Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulan devletlerdir. Anlaştık mı? Bir diğeri ise Berlin Antlaşması'nda kaybettiğimiz üç yer. Şifremiz Sakar. Tamam. Sırbistan, Karadağ ve Romanya. Sakar. Sakar'dan anlayın artık niye Sakar diyorum ya. Sakar. Tamam. Bu da bu şekilde. Şifreleme yöntemlerimiz bu şekildeydi. Umarım işinize yarar. Beğenmeyi unutmuyoruz. Ee, kendinize çok ama çok iyi bakın.
Bir dakika, bir yere ayrılmayın. Ee, bir yere ayrılmayın. Fazla zamanınızı almayacağım. Sonraki paylaşımda hem S O S bir hem S O S ikinin A Y T denemesi gelecek. Ondan sonra sekizinci seri denememiz gelecek. Ondan sonra ise ne gelecek sevgili arkadaşlarım? T Y T denememiz gelecek. Zaten yarın, yarın ne yapacağız? Yarınki programda iki bin on sekiz T Y T ve A Y T sorularını çözmekle beraber M S Ü değerlendirmesini yapacağız. Ee, bu hafta dolu olacağız yani. Şifreleme tekniklerimiz hakkında yorum yapmanızı bekliyorum. Şifreler nasıldı? Umarım hoşunuza gitmiştir. Ee, beğenmeyi unutmuyoruz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.